12, 15.
Başla. Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Tabii ki dövme yapıştırıyoruz. Nereden gelenlere? Turgut'tan gelenlere. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Sal kol aşağı. Heh, aynen, çok güzel. Bastırıyorum, gitme.
Gitmeyeceğim abi, gel.
Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.
Sabah duş aldım ama abi.
Olsun. Yara pişkin. Evet, ikinci dövme.
Gelin size de yapıştırsın.
İyi, evet, gitmedi bu sefer. Bunları almak isteyenler profilimin altındaki Shopier linkine giriyorsunuz. Basıyorsunuz siparişe, ondan sonra kapınıza kadar geliyor.
Kaç tane var? Keşke önce ben geçeydim.
Ha,
3 tanecik canım.
bir tane daha var ama.
Aa, 4 tane doğru.
Evet.
Tamam, bana ayrı video o zaman.
Birleşik istiyordun, ne oldu?
Şu an pişman oldum.
Sona kadar dona kadar diyorsun. Ve son dövme. Orada kıl yok değil mi?
Aldım abi.
Böyleydi galiba. Heh, şöyle.
Evet. Doğru.
Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım.
Çıkın çıkın gelin.
Evet. Kameramanlar değişti. Şimdi kameramana yapıştırıyoruz.